Merhaba arkadaşlar. Sizinle daha önce ek fiiller konusunu işlemiştik. Bugün de ek fiiller konusuyla ilgili kazanım kavrama testini çözeceğiz. İlk 6 soru fiilde yapı ile ilgili olduğu için arkadaşlar 7. sorudan başlıyorum. 7. sorumuzda ek fiillerin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onlara yüklem yapmak, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak diye açıklamasını yapmış. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır? Yani ismi yüklem mi yapmış yoksa basit zamanlı fiili birleşik zamanlı mı yapmış diye bakacağız. A seçeneğinde elindeki çok güzel kokan bir güldü. Gül isimdir arkadaşlar. A seçeneğinde dü ek fiilimiz ismi yüklem yapmıştır. Bursa yani B seçeneğinde sabahları mutlaka bir yumurta yerdi. Buradaki sözcüğümüzün kökü yemektir arkadaşlar. Yemek fiili R geniş zaman ekini almış ve üzerine ek fiilin hikayesini almış. Yani iki tane kip eki varsa ikincisi ek fiildi ve burada ek fiilimiz basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapmıştır. C seçeneğinde o herkesin beğenisini kazanmış bir yazardı. Yazar burada isimdir arkadaşlar. Ek fiilimiz ismi yüklem yapmıştır. D seçeneğinde bu pazarda organik ürünler çok fazlaydı. Fazla sözcüğü de isimdir. Burada da ek fiilimiz ismi yüklem yapmıştır. Yani arkadaşlar cevabımız B seçeneği. 8. sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin görülen geçmiş zamanıyla çekimlenmiş bir isim yoktur diyor. Öncülümüzde açıklamasını yapmış zaten, isimlerde ek fiilin 4 kipe göre çekimi yapılır. Ek fiilin geniş zamanı, ek fiilin görülen geçmiş zamanı di, ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı ve ek fiilin şartı. Hangisini ek fiilin görülen geçmiş zamanıyla çekimlenmiş bir isim yoktur? Arkadaşlar burada şu sözcüğe dikkat edeceğiz. İsim yoktur. Gözümüzün alabildiği her yer kardı. Kar isimdir arkadaşlar. Buradaki ek fiilimiz ek fiilin görülen geçmiş zamanıdır ve ismin üzerine gelmiştir. B seçeneğinde istekleri son derece mantıklıydı. Ek fiilimiz arkadaşlar yine burada ismin üzerine gelmiş. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı ismin üzerine gelmiş. İki şeye dikkat ediyoruz. Hem ek fiilin görülen geçmiş zamanı olacak hem de ismi gelecek.
Bu gördüğüm en güzel resimdi. Resim de isimdir arkadaşlar. Burada da yine ek fiilimiz, ek fiilin görülen geçmiş zamanı isme gelmiştir. D seçeneğine baktığımızda ise arkadaşlar polis olay yerine çabucak vardı. Burada varmaktan bahsediyor. Yani fiildir ve üzerine gelen ek görülen geçmiş zaman kipidir arkadaşlar. Ek fiil değildir. Cevabımız Denizli. Dokuzuncu sorumuza bakacağız. Dokuzuncu sorumuzda da arkadaşlar bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Bir fiilin üzerinde bir tane kip eki varsa basit zamanlıdır. İki tane kip eki varsa birleşik zamanlıdır dedik. Yukarıda açıklamasını ve örneğini vermiş zaten. Seçeneklere baktığımızda her pazar balkondaki çiçeklerle ilgilenir idi. İlgilenmek fiili hem geniş zaman ekini almış hem de görülen geçmiş zaman ekini almış. Yani basit zamanlı fiil birleşik zamanlı olmuştur. B seçeneğinde sabahleyin uyanamayınca otobüsü kaçırdı. Buradaki fiilimiz kaçırmak fiili arkadaşlar. Kaçmaktan kaçırmak olmuştur ve d ek fiil değildir. Görülen geçmiş zaman kipidir arkadaşlar. Yani burada basit zaman birleşik zamanlı olmamıştır. Çünkü tek bir kip vardır. C seçeneğine baktığımızda çocuk bir suç işlediyse önüne bakarmış. Bakmak fiili ar geniş zaman ekini almış. Daha sonra mış öğrenilen geçmiş zamanı almış. İki tane kip eki varsa ikincisi ek fiil ve birleşik zamandır dedik. O sıcaklarda günde 2 litre su içiyordum. Yordum. İki tane kip eki var arkadaşlar. Basit zamanlı fiil birleşik zamanlı olmuş. Yani cevabımız Bursa. Böyle Bursa. 10. sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır? Bunu da söylemiştik arkadaşlar. Ek fiiller birleşik zamanlı fiil oluştururken cümleye gerçekleşmemiş niyet, terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, şart, gereklilik, kesinlik, başkasından duyma veya olasılık anlamları katabilir. Hangisinde terk edilmiş alışkanlık anlamı vardır diye sorulmuş. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar biz de çocukluğumuzda çok iyi top oynardık. Oynardık ama artık oynamıyoruz. O zaman burada terk edilmiş bir alışkanlık var. Önceden top oynardık ama şimdi oynamıyoruz. Terk edilmiş alışkanlık var arkadaşlar. Bunun için cevabımız Adana.
Diğer sorumuza geldiğimizde ise ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır diyor. Şehir dışından gelen misafirleri terminalde karşılamalıydın. Yani önceden, yani geçmişte sen bunu yapmalıydın. Malı meli zaten gereklilik anlamı vermiyorum arkadaşlar. Geçmişte yapılması gereken bir zorunluluk var ama sen yapmamışsın. B seçeneğine baktığımızda ben çocukken her yaz tatilinde babaannemlerin yazlığına giderdik. Biz bunu her zaman yapardık. Bir alışkanlıktı ama artık yapmıyoruz. Terk edilmiş alışkanlık anlamı var. C seçeneğine baktığımızda bahçıvan bahar gelince bütün çiçeklerin topraklarını değiştirmiştir. Arkadaşlar burada olasılık anlamı var. Küçümseme anlamı yok. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Yine D seçeneğine de bakalım. Geçen hafta çocuklara bisiklet almaya gidecektik. Öyle bir niyetimiz var. Demek ki gitmemişler, gidecektik dediğine göre arkadaşlar o niyetleri, o beklentileri gerçekleşmemiştir. Ama C seçeneğinde küçümseme anlamı yok. Olasılık anlamı vardır. Cevabımız C. 12. soruya baktığımızda arkadaşlar numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek fiilin şart kipiyle çekimlenmiş bir isim yoktur? Evet arkadaşlar, buraya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ek fiilin şartı neydi? Saseydi. Yalnız ek fiilin şart kipiyle çekimlenmiş isim yoktur. Yani burada şart kipi isme gelmeyeni soruyor. Arkadaşım hastaysa mutlaka ziyaret etmeliyim. Arkadaşım hasta ise, hasta isimdir arkadaşlar. Birinci cümlede şart kipimiz ismin üzerine gelmiş. İkinci cümlede düzenli çalışırsan daha başarılı olacağına eminim. Çalışırsan, çalışmak fiil arkadaşlar. Burada basit zamanlı fiil birleşik zamanlı olmuş. Ek fiil şart kipiyle çekimlenmiş ancak ismin üzerine değil fiilin üzerine gelmiştir. 2'yi alıyoruz. Söylediklerin doğruysa çabuk özür dile. Doğru isimdir arkadaşlar. Ve ise ek fiili ismin üzerine geldiği için bunu da eliyoruz. Ders çalışmak için kütüphaneye mi gitsem? Buradaki S arkadaşlar şart kipidir. Evet, şart kipidir. Yine ek fiil değil, sadece şart kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır arkadaşlar. Seçeneklere, cevaplara baktığımızda numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek fiilin şart kipiyle çekimlenmiş isim yoktur? 2'de çalışırsan fiile gelmişti. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapmıştı. 4'te de fiilin üzerine gelen şart kipi kullanılmış arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere.